Irak'tan gelen yolcular X-ray kontrolünden geçerken bir erkek yolcunun valizinde çok sayıda ve dağınık bir şekilde yerleştirilmiş sigara olduğu tespit ediliyor ve yolcu gümrük arama noktasına yönlendiriliyor. Gümrük muhafaza memuru aramaya yolcunun sırt çantasından başlıyor ve yolcudan eşyalarını dışarı çıkartmasını istiyor.
Bekle. Şu kutuyu çıkaralım başta.
Ve yolcunun sırt çantasından küçük poşetler ve bir adet gofret kutusu çıkıyor.
Niye böyle parçaları böyle poşetledin ayrıca?
Yani çok yer kapladığı için ne yapayım öyle daha. Zaten kendim kolay. Günlük 4 tane paket kullanan bir insan ne yapacak? Olur.
Günde 4 paket kullanan insan. Gelirken en fazla 3 karton getirebilirsin zaten.
Ha, 3 karton getirdin. Canın sağ olsun.
Evet.
Ben günlük 4 paket kullanıyorum. 3 karton kaç günde biter? 3 günde biter mi?
O benim günde kaç karton içtiğini beni ilgilendirmez. Sen günde 10 karton da iç. Sen yurt dışından gelirken en fazla yanına getirebileceğin sigara miktarı 3 karton. 3 kartondan fazla getiremezsin.
Yolcunun beşerli paketler halinde sardığı tüm sigaralar ortaya çıktıktan sonra çantada bulunan gofret kutusu da açılıyor.
Zaten öğrenci bir insana ne yapacağım ki?
Yok, bizim öğrenciyle şeyimiz yok. Biz burada
Ha, sen diyorsun ya vergi.
Ve onun içinden de sigaralar çıkmaya başlıyor.
üstüne bisküvi sardın değil mi?
Suyu zaten o kardeşim benim değil ki.
Ha.
Kendi kullandığım bunlar.
Tamam, bu sen kardeşini aldın.
Kardeşimle ben kullanıyorum. Başka kimse kullanmıyor ki.
Tamam, şu valizde ver.
Sırt çantasındaki aramayı tamamlayan gümrük muhafaza memuru yolcunun valizine geçiyor. Bakalım buradan ne kadar sigara çıkacak?
Şuradan açabilirim.
Bekle.
Yolcunun valizindeki mavi ayakkabı kutusu gümrük muhafaza memurunun dikkatini çekiyor ve memur kutuyu dikkatli bir şekilde açıyor. Ve ayakkabı kutusunun altına zulalanmış sigaralar ortaya çıkıyor. Yolcunun daha fazla sigara getirmiş olabileceğinden şüphelenen memur, yolcunun pantolonlarını da inceleme altına alıyor ve silkelenen pantolondan sigaralar düşmeye başlıyor.
Valizin her santimetresinden sigara çıkarken memur yolcuya bir karton içinde kaç sigara olduğunu soruyor.
Kaç tane var içinde bir kutuda?
Sizin burada kaç tane çıkıyor?
Dalga mı geçiyorsun?
Burada var geçmiyorum ki.
Dalga geçiyorsun.
Diyorsun ya kaç tane çıkıyor diye. Bu kadar çıkıyor işte. Çıkmasa niye çıkıp koyayım ki kutunun içine?
3, 6, 9, 12, 15.
Tamam.
Bir kutuda 15 mi var?
Bizim orada 15 çıkıyor.
Ya onda 15 çıkıyormuş. Sanki ilk defa sizin oradan gelen bir sensin. İlk defa senin çantanı açtık.
Zaten ben de bir defa İstanbul'a geliyorum.
Öğren o zaman.
Ver istersen ben bakayım burada. Sağlıklı bakamıyorsan. Ne bu? Süt mü? Bunları yolda kahve yaparken mi kullanıyorsun? Sıkıntı yok. Sadece süt. Yolda kahve ihtiyacın için kullanıyorsan.
Şoförün muafiyet fazlası ürünler taşıdığını belirleyen gümrük muhafaza memuru yatak altı bölümünü de aramak istiyor ve üst yatağı kaldırıyor. Yatak altı bölümünde yer alan buzdolabı ve yatak döşemesinin altı da dikkatlice inceleniyor.
Burada takviye kabloları mı var?
Kabin içi aramasını tamamlayan gümrük muhafaza memuru, kabinin sağ tarafında yer alan gözün açılmasını istiyor.
Çöpe bırakalım.
Tabii çöp. Evrak dosyası var. Bir de kaydırma, spanzet falan var. Başka bir şey yok harici.
Tamam kardeş, sen işlemlerine devam et. El konulan malzemeler için tutanak tutulacak. Sen de bir imza atarsın.
Memurlar akünün araç içindeki yerini X-ray operatörüne bildirerek akünün dikkatlice incelenmesini istiyor.
İstersen bunu böylece koyduğum zaman bir X-ray'e girsin. Tamam. İçinde organik bir görüntü varsa eğer bilgi de veririz bununla ilgili.
Oraya detay bakarız. Tamam.
Daha detaylı bakarız, açarız.
Tır X-ray hangarına alınıyor ve şüpheli bir şeye rastlanmıyor.
Günde senin gibi yüzlerce yolcu geliyor. Sadece Irak'tan, Bağdat'tan gelen yüzlerce yolcu var. Ve çoğunu da bu şekilde var yani. Biz biliyoruz aşağı yukarı neyin nerede çıkacağını, hangi çantada ne olduğunu, ne kadar gelip getirebileceğini, ne şekilde saklayabileceğini düşündüğünü diyelim daha doğrusu. Bunda kaç tane var?
Aynı şey.
15'li mi bu da?
Aynı şey.
Yine öyle satılıyor değil mi? Şu an burada kaç tane var?
Şu an bunun içine girme aleti var. Farklı çünkü.
Bu 20'li mi satılıyor?
Bu farklı. Bu farklı, bu farklı.
Bu böyle 20'li kutulu ayrı mı satılıyor?
Hayır.
Dışında şu marka.
Sana söyleyeyim mi? Su, bu ayrı. Bu kutu, aha, su, tamam mı?
Niye bunun içine koydun o zaman?
Ne yapayım da şey mi yapayım ya? Kapladım onu.
Niye öyle kapladın? Görünmesin diye mi?
Görünsün zaten sakladım ki. Ben sana gelirken zaten dedim sigara kullanıyorum var dedim. Saklamadım ki.
Tamam.
Saklamak istesem direkt hayır derim, kullanmıyorum.
Onları niye beyan etmedin sigaram var diye?
Neyi?
Şurada gelirken niye beyan etmedin?
Neye be? Sana diyorum ya ilk defa geliyorum buraya diye bilmiyorum.
Bak şuradan girerken şurada iki kapı var değil mi?
Ama bilmiyorum. Hayır anlamadım, bilmiyorum.
Sen her şeyi biliyorsun ya.
İlk defa geliyorum buraya.
Ya bırak, bırak bu işi, bırak.
Bilmediğim için.
Pasaportunu ver.
İlk defa geliyorum İstanbul'a. Bakabilirsin. Eğer yalansa
Yok zaten ben
Hayır, daha önce Ankara'ya geldim. Hayır. Gösterebilirim.
gerekli işlemi yapacağım zaten. Hani yalanın doğrusu değil.
Gümrük muhafaza memurları yolcunun pasaportunu istiyor ve pasaportu üzerinden giriş ve çıkışlarını kontrol ediyor.
Buranın sistemini bilmediğim için söylemedim. Yoksa bilsem direkt söylerim.
O yüzden böyle üçerli beşerli dağıttın, şey kutusuna koydun, doğru mu?
Ne kutusu? Zaten
Bu kutusuna üzerine terlik koy.
Ne iş yapıyorsun sen?
öğrenciyim.
Nerede? Burada.
Ama burada da çalışıyorum. 2 sene Ankara'da çalışıyorum. Ankara'da 7 sene çalışıyorum.
Türkiye'nin kurallarını az çok biliyor olman lazım.
Biliyorum ben sana diyorum ya abicim ilk defa geliyorum.
Bunlar niye bu kadar sigara getirdi?
Ben
Gümrüklerde kurallar değişmez. İstanbul'da da aynı kural uygulanır, Ankara'da da.
sana bir şey diyeyim mi?
Türkiye'nin neresinden girersen gir 3 karton sigara
Öyle diyorsun söyleyince tamam mı? İşte sefer arkadaşım İstanbul'a geliyorum diye. Ben de onunla İstanbul'a geleyim dedim. Bir günlüğüne burada kalıp geri Ankara'ya gideceğim.
Aldık artık bunu diyemez. Ben şurada 20 karton sigaraya geçtim diyemez.
Yolcunun valizinden ve sırt çantasından çıkan sigaralar iki memur tarafından sayılmak üzere tanzim ediliyor. Yapılan sayım sonunda yolcunun 180 paket sigara getirdiği belirleniyor ve tüm sigaralara el konuyor.
Şu şey çantanı verir misin bakayım şey çantanı?
Yolcu hakkında da 5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu kapsamında işlem yapılıyor.
Hakkında yasal işlem yapılacağını öğrenen yolcu itiraz ediyor.
Getirebileceğin 3 karton hakkın var. Kardeşin yolcu mu?
O ayrı yolcu.
İşte 3 karton götürebilirsin. Bak gel buraya. Yolcu gel. Gel. Gel gel. Şurada senin getirebileceğin muaf olarak getirebileceğin eşyalar yazıyor. Bak kaç tane sigara diyor? 600 adet sigara. Yani 3 karton. Tamam mı? 3 karton sigara getirebilirsin.
660 kart mı?
Evet. Şunda 20 tane var ya birinde, bir pakette 20 tane var ya. Öyle.
600.
Yani 3 karton. Toplam
Yolcunun valizinden çıkan sigara miktarı tutanak altına alınıyor ve yolcu ifadesi alınmak üzere Gümrükler Muhafaza Amirliği'ne götürülüyor.
80 paket.
İstanbul Ambarlı Limanı'na gelen konteyner dolu gemi yükünü boşaltıyor. Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat ekibi gemiden inen bir konteynerden şüpheleniyor. Gümrük muhafaza ekiplerinin şüphelendiği konteyner özel bir taramadan geçirilmek üzere mobil X-ray cihazına sokuluyor. Mobil X-ray cihazı bir kamyonun üstünde hareketli bir şekilde görev yapmak üzere tasarlanmış bir cihaz ve görev yapacak personel de bu kamyonun içinde çalışıyor.
Aynen, aslında oraya baktırabiliriz. GİTİB'ine göre şey yazıyor da GİTİB açıklamasında. Şuranın şüpheli yoğunluk olan yer.
Aynen. Burası zaten beyan dışı da bir durum olabilir.
Mobil X-ray kamyonu içinde görev yapan Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat ekipleri konteyneri dikkatlice inceliyor.
Oraya detaylı bir bakımını yaptıralım.
Ön incelemede içinde Himalaya tuzu olduğu belirlenen şüpheli konteyner arama noktasına getiriliyor. Burada konteyner açılacak ve içinde fiziki arama yapılacak.
Hepsi inecek palete.
En dipte. Görüntümüz en dipte. Bu şeyleri kontrol etmekte fayda var. Bu bazen eşyanın içinde değil. Bu şekil paletlerin altında bulunan köpüklerin içerisine de koyabiliyorlar.
Ben şimdi yavaş yavaş streçlerini sökeyim.
X-ray'de yoğunluk veren eşyayı ayrı bir yere koyduk. Diğer eşyayı ayrı bir yere koyduk. Ama bütün halinde X-ray bizim için riskli göründü.
Dikkatli şekilde yapalım.
Ha, açma, şu an açma. Köpekle arayalım, daha sonra bakarız.
Konteynerden çıkan eşyaların ilk aramasını daha önce onlarca kez uyuşturucu madde bulmuş narkotik köpeği Lara yapacak.
Şimdi buna farklı
Şekilleri farklı abi. Buna da bir bakalım da.
bakarız şimdi. Şimdi bunun hepsini indiririz aşağı, bir köpeğimiz arasın. Sonraki süreçte bak bunlar farklı şekilde eşya.
Farklı şekilde taşlar.
Evet, bak şu toz halinde bir tuz, Himalaya tuzu benzeri eşya. Muhakkak analiz yapmamız lazım.
Getiriyorum ben köpeği.
Bütün halinde X-ray bizim için riskli göründü. Biz o sebeple köpekle aramaya karar verdik hepsini.
Hadi kızım. Hadi kızım. Aa, gel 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 gel.
Narkotik maddelere karşı son derece hassas olan Lara, eğitmeninin komutuyla göreve başlıyor.
Hadi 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 hadi. Gel buraya. Lara. Lara. Otur. Aferin sana. Yak. Ara. Bravo. Oho. Bravo sana ya.
Gümrük muhafaza ekipleri Lara işini bitirdikten sonra işaret ettiği noktaları tek tek arayacak. Lara şüphelendiği ilk yerin işaretini veriyor.
Abi bu bölgeyi aklımızda tutalım en son. Biraz güzel kokladı, bakarız oraya. Çık. Bravo. Aslında bir arama planı oluşturuyorum ama köpeğin durumuna da bakıyorum. Benim köpeğim hareketli bir köpek, heyecanı seven bir köpek. İşte yanları ararken bakıyorum biraz heyecanı azaldı. Hemen üstüne çıkartıyorum. Hani bir engebeli atlıyor vesaire, heyecanlanıyor. Abi şurayı da aklımızda bulunduralım.
Dikkati dağıldı köpeğin.
Ve Lara bakıcısına şüpheli bulduğu başka bir noktayı daha işaret ediyor.
Evet, ona odaklandı mı ne? Ha? Bir odaklandı ona.
Yani diğerlerine göre daha fazla tepki verdi de.
Tamam, ona bir bakarız.
Ona özellikle bakarım.
Tamam.
Ha. Streçleri de bir koklatalım. Bir şey varsa koku illa ki sinmiştir. Lara buraya da bak. Koş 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 koş. Ara. Ay nerede kızım? Lara buraya bak. Ara.
Konteynerin içine muhakkak o kokusu sinerdi diye düşünüyorum.
Gel. Aramam bitti abi.
Şunu açalım, buraya çok odaklandı.
Narkotik köpeği Lara çok büyük bir tepki vermese de memurlar yine de eşyayı kontrol etmeye karar veriyor.
Himalaya tuzları.
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na arka arkaya iki uçak iniş yapıyor ve gümrük kontrol noktasında yoğunluk başlıyor. X-ray kontrolünden geçen iki valiz gümrük muhafaza memurları tarafından şüpheli bulunuyor ve valizler sahipleriyle gümrük kontrol noktasına yönlendiriliyor.
Tamir olacak burada.
Nereden geliyorsun?
Kıbrıs'tan Burada tamir olacak da yine
Kıbrıs. Tam aç bir bakayım şeyine.
Kıbrıs'tan gelen yolcu valizi içindeki amortisörlerin bozuk olduğunu yetkili makamlardan aldığı belgeyle ispatlıyor ve tamir olduktan sonra Kıbrıs'a geri götüreceğini beyan ediyor.
Şöyle beyefendi şeyden geliyor. Kıbrıs'tan geliyor. İki tane amortisör var ama Kıbrıs yetkililerinden aldığı evrağıyla birlikte geldiği için bir de tamir amaçlı getirdiği için bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar bunu çıkartacaksın.
Evet tabii ki.
Tamam. Alabilirsiniz.
Bugün tamir yapacak, Kıbrıs'a gönderecek.
Tamam. Çıkarken evranı gene getiriyorsun ama. Tamam.
Teşekkürler.
Kapatabilirsin.
İyi günler size.
Şöyle.
Kıbrıs'tan gelen yolcu ülkeye giriş için yönlendirilirken diğer yolcu valizini gümrük kontrol masasına koyuyor.
Nereden geliyorsun? Erbil. Valiz, sırt çantanda var mı bir şey? Aynen. Beyefendi de Erbil yolcusu. Bakalım.
Sarı renkli valiz X-ray'den geçerken içinde çok sayıda kutu olduğu tespit edilmişti. Tespit edilen kutular acaba hangi eşyaların kutuları?
Şimdi sırayla bir bakalım ne getirmiş.
Özellikle bunlarda görüntü itibariyle yasaklı madde olabilir içlerinde.
Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Ekibi Himalaya tuzlarını hem test cihazına sokacak hem de narkotik test kiti uygulaması yapacak.
Test kiti de getireyim.
Aynen, test kitini de getir gel.
Tamam. Tamam.
Onları bir bakacağız. Şimdi cihazımızla kontrol ederiz. İstersen biz şu an aç verilen noktadaki yere gidelim. Farklı ağırlıkta bir çuval, farklı renkte bir çuval, üzerinde farklı amblem olan bir çuval görürseniz, bak bunda siyah tuz yazıyor bak.
En başından beri şüpheli duran kargo açılıyor.
Bundan sadece 3 çuval var bak. Dikkat ettiyse.
Üstünde siyah tuz yazan çuvalın içinden çıkan siyah taş parçaları şüphe uyandırıyor. Yolcunun valizin üzerine koyduğu kişisel eşyaları alındıktan sonra ortaya oyun konsolu çıkıyor.
Faturası vesaire yok değil mi?
Yok, Erbil'den aldım.
Valiz biraz daha incelenince yolcunun sadece bir adet oyun konsolu getirmediği anlaşılıyor.
Şöyle muafiyet fazlası eşyalarımızı böyle çıkartalım bir. Kol iki tane var.
Bir tane daha kol var. Bir tane daha şey var.
Valiz içinde yapılan ilk aramada bir oyun konsolu, 3 adet oyun kolu ve oyun CD'leri bulunuyor. Sırada valizin fermuarla kapatılmış alt kısmı var.
Şöyle, sen niye buraya koydun bunları?
Valizin fermuarla açılan iç kısmından da 3 karton sigara ve 1 adet elektronik sigara çıkıyor.
Valizin alt bölgesinde sigara, adaptör, bir tane şey çıktı.
Çok sayıda elektronik cihaz bulan gümrük muhafaza memuru yolcunun sırt çantasını da aramak istiyor.
Şeyde var mı? Sırt çantana da bakayım ben.
Yolcunun kişisel eşyaları arasına bir şey sakladığından şüphelenen gümrük muhafaza memuru yolcunun eşyasını detaylıca arıyor. Kırmızı alanı kullanmayarak ülkeye giriş yapan yolcu aslında beyanda bulunacağı bir eşyası olmadığını belirtmiş oluyor. Ama gerçekler hiç öyle değil.
Çünkü kırmızıdan gelip de beyan etmediğin için işlem artık bizim inisiyatifimizde.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun muafiyet dışı ürünlerini tespit etmeye başlıyor.
8, 9, 10. 10. Sanki şu 10 tane oyun CD'miz var.
Ve yolcu yardım istiyor.
Yok.
Yolcu hakkında 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanunu kapsamında adli işlem yapılacak ve yolcu savcılık makamına sevk edilecek.
Zamanla mı yapacağım?
Hı hı.
Sen daha iyi bilirsin.
Dedektör köpek Lara'nın şüpheli bulduğu kargo, uyuşturucu ve kimyasal madde teşhis cihazıyla kontrol edilecek. Bu cihaz kargo içinde kimyasal bir bileşik varsa görevlilere bildirecek.
Evet, vermedi sanki.
Vermiyor.
Bunu bir de footer kısmıyla temiz testini yapalım.
Gemini cihazı doğal bileşenlere tepki vermiyor, sonuç vermiyor. Kimyasallara sonuç veriyor. Bu maddeleri kendi bünyesinde bulunan grafik var. Onun geri tepkimesine göre bu grafikle eşleştiriyor. Ona göre sonuç veriyor.
Uyuşturucu ve kimyasal madde teşhis cihazı ilk aşamada Himalaya tuzları içinde kimyasal bir maddeye rastlamıyor. İşlerini garanti altına almak isteyen gümrük muhafaza memurları şimdi de Himalaya tuzundan alınan bir örneği inceleyecek.
Sonuç eşleşme bulunamaz. Aynen.
Doğal olduğu için. Tespitler. Abi biraz toz ayarlar mısın içine koymak için?
Himalaya tuzu şimdi de narkotik madde test kitine koyuluyor.
Tamam, yeterli abi. 15'er damla.
Tabii takabiliriz.
Evet, herhangi bir pozitiflik yok gibi. Bu biraz daha beklesin abi. Çuvala da bak, test kiti yapalım.
Narkotik maddeler için yapılan test negatif sonuç veriyor.
6 farklı maddeye göre test kitlerimiz de var. Eğer çift çizgi olursa negatif, tek çizgi olursa pozitif sonuç veriyor.
Gümrük muhafaza memurları aynı testi şimdi de siyah taş parçaları üstünde yapacaklar. Test kitinin kabına en az 15 damla olacak şekilde hazırlanmış Himalaya tuzlu çözelti damlatılıyor.
Şöyle bekleyelim biraz. Evet bak bu biraz geç verdi ama o da evet belirginleşti şimdi. Fark ediyorsun değil mi sen de?
O da evet.
Hepsinin altında çizgi var.
Çizgiler tam olarak tespitlerimiz olumsuz.
Sonuç verdi. İkisi de negatif. Evet.
İkinci yapılan narkotik test kitinin de sonuçları negatif çıkıyor. Yapılan tüm incelemeler sonucunda şüphe duyulan kargo temiz çıkıyor ve ekipler tarafından toplanıp gideceği adrese gönderiliyor.
Yani herhangi bir gözle görülür bir olumsuzluğa rastlamadık. Test kitlerimize negatif sonuç verdi. Bunun sonucunda aramayı bitirdik.
Teknolojik olarak yaptığımız ve köpekle yaptığımız aramalarda herhangi bir neticeye ulaşamadık. Sonuç itibariyle de aramamızı sonlandırdık bu şekilde.
İzledikleriniz kara, hava ve deniz sınır kapılarında kaçakçılıkla mücadeleyi 7 gün 24 saat sürdüren gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir.